Selamlar Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Evet, bu videoda hesabına 1 milyon elmas çıkan bir Türk arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz. Şu an kendisi seste, beraber konuşacağız. Ne kadar elması var, ne kadar harcadı, elmaslar ne zaman çıktı, bu elmaslara sahip olmak nasıl bir duygu? Onların hepsini soracağız. Şu anda kendisi seste ve bu videoyu bana söyleyen Korito arkadaşımıza da buradan selam. Kanalında açıklamaya koyacağım. O da bununla alakalı video çekti. Onların da bir sürü videosunda sorular var. Onlara da bakabilirsiniz açıklamadaki videodan Korito'nun kanalına giderek. Şimdi Discord'da şu an kendisi ekran paylaştı. Hemen sese girip konuşalım. Dostum merhaba, selam. Şu anda videoya giriş yaptık. Nasılsın?
Merhaba abi. İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Oyunu ne zamandır oynuyorsun?
Abi oyunu ben 2019'dan beri oynuyorum.
2019'dan beri oynuyorsun.
Evet,
Tamam. Peki şu anda 590 bin elmas görüyorum ben orada.
evet,
538 bin altın, 41 bin mücevher. Bu elmas sana bu elmas sana nasıl çıktı?
evet abi.
Neden sana çıktı? Bunu biliyor musun? Yani nasıl bu elmas senin hesabına geldi? Ne yaptın da bunu kazandın?
Abi şimdi 2024 Brawl Stars anını anlatıyordun abi.
Evet.
Ben gittim ona abi kendi öylesine abi bir adı yazdım. Millet 10 tane hesaptan katıldım. Ana hesabımdan abi yazdım bir defa. Dedim yani çekilişe katılmak için. İşte abi ondan sonra bekledim öyle bekledim. Aradan abi 2 gün geçti. Baktım öyle yazmış ki bana sen Brawl Stars diyor official 1 milyon elmas çekilişini kazandın. Bana attığı mesaj falan hepsinin de sesi var abi bende.
Şu anda 410 bin elması harcamışsın. Bu elması nasıl harcamışsın?
Evet,
Altın neden bu kadar fazla? Onları sana sormadan önce ilk başta seni eklemek istiyorum. Bu hesabının gerçek Brawl Stars oyununa ait olmadığını düşünenler olacaktır.
evet,
Nulls Brawl diyenler olacaktır.
evet.
ID'si bu. Şu anda arkadaş ekliyorum. İsteği gönderdik. Garo.
Geldi. Abi istek geldi abi.
Bakalım. Evet, sana istek geldi.
Ekledim abi.
Şimdi ben seni odaya davet edeyim dostum. Gel bakalım. Ve gerçek Brawl Stars oyunundan da aynı odaya girdiğimizi görün ki şey olmasın.
Ya, davet et abi.
Rahatsız etme desin. Şimdi çıkabilirsin rahatsız etmeden. Ben sana istek atacağım.
Abi abi ben sana istek atayım abi istersen.
Tamam, sen bana istek at, olur. Ben çıktım rahatsız etmeden.
Abi sen de rahatsız etmesin. Ben kapattım abi rahatsız etmeyi abi. Tamam sen at abi istek.
Tamamdır. Bakalım ilk kim aktif olursa. Şöyleden bakalım, 2019'da bir tane 35 yapmış. 50 bin kupa. Yani normal bir hesap. Şimdi kostümlerine bakacağız. Neler almış, neler gitmiş. Ekran paylaşıyor. Bütün altın kostümleri, her şeyi var. Şimdi evet, gördüğünüz gibi aynı odadayız. Her şey bu şekilde. Şimdi dostum hesabına bir gir bakalım. Savaşçıların seviyeleri ne kadar? Şimdi seviyeleri de bu elmasla bastın değil mi?
Abi seri yo, abi ben serileri abi çok şey yapmıyorum. Dediğim gibi ya ben bu oyunu normalde e, az, az seviyeler abi seviyeler dediğim gibi abi benim çok altı şeyim vardı ama görüyorsun ha, güç puanım abi az şu an.
Yok, seviyeler, seviyelerden bahsediyorum. Seviyelerden.
Millet altını yok güç puanı var. Benim güç puanım az abi.
Aynen. Tam olarak öyle.
İşte abi yani ben bunu hemen şey yapamadım çünkü güç puanım bitiyordu abi, hemen bayağı bir güç puanı falan bekledim ben. Dükkana güç puanı gelmiyordu abi.
Ha, anladım.
İşte güç puanı geliyorsa alıyordum. O kadar abi.
Anladım. Konuşurken de bir yandan böyle karakterleri yukarı aşağıda indirebilirsin. Mesela şu an dükkana girsene.
Tabii ki abi.
Dükkandaki mesela tekliflerin ne? Almış mısın her şeyi?
Abi yok. Mesela parayla teklif parayla aynen parayla.
Ha, bunlar parayla satılıyor. Sende PES'te yok bu arada.
Evet abi bro pesimi. Parayla teklif gelse abi parayla teklifleri almıyorum. Daha doğrusu alamıyorum abi. Çünkü ben oyuna pek para yatıran birisi değilim abi o yüzden.
Alamıyorsun. Doğru. Şu anda senin PES'in yok. Bizim de bir tane etkinliğimiz var yayınlarda. Bilmeyen arkadaşlara da söyleyeyim.
Evet
35 tane karşısına gelen oyuncuyu kostüm vs'sine yenerse Brawl Pass veriyoruz. Sen de bundan sonra gelirsin onlara. Büyük ihtimalle kazanırsın. Şey yapar mısın tekrardan?
abi e, e, abi kostüm tamam abi.
Hesabına gir. Kostümlerini şöyle enderliğe göre bir göstersene.
Şey olsa gösteririm ben abi.
Ha, şu yukarıdan
Ben müsait müsait olsun. Tamam abi ben göstereyim bir dakika. Şu an.
yukarıdan şöyle bir başla mesela.
Ha,
Ender kostümlerim var. 73 tane aynen. Aşağıya da inebilirsin öyle. Aynen enderlerin hepsi şu anda alabilecek olduğun bütün enderlerin hepsini almışsın.
evet, var. Abi abi var bütün kostümlerim ama şey var abi bazı kostümler var alamadım abi ben geçmişte bazı kostümleri alamamıştım.
Anladım. Eskiden tabii eskiden beri aktif olarak o teklifleri almak lazım.
Evet.
Bazıları gelmemiş çünkü oyundan kaldırılmış.
Oyuna pek para yatırmıyordum abi ben çünkü o yüzden. Yani elmasla ne geldiyse aldım ama abi yani.
Anladım. Şu an 3 tane destansı kostümün yok ama 200 tane var.
Kostüm.
203 yazıyor oraya.
Evet abi onlar Bropes.
Harbi mi diyorsun? Onları şeyle alamıyor musun? Taşla veya başka bir şeyle.
Abi sezon bittikten sonra birkaç ay geçiyor öyle satılıyor galiba.
Ha, sen o şekilde alıyorsun o zaman. Ha.
Evet abi mesela bu Mortis'i falan da abi öyle şekilde almıştım.
Anladım. Anladım. Mesela sende olmayan şu an hangisi var? Mesela buradan bakalım. Bu sezonun PES kostümleri değil mi?
Evet abi Melody. Ben sana göster. Bak mesela şu bir tane yok.
Aa, aa tamam PES'i tamam tamam PES tamam
Şu Melody. Evet abi. Pes'te iki tane de Plus kostümü var abi.
anladım. Gizemli onların hepsi var. 31 tane hepsini almışsın. Harika.
Evet
O şey efsanevi de gayet iyi. 10 numara. Bunları da hepsi full.
abi. Evet efsane yok abi ben dediğim gibi abi ben aktif olmadığım bir zamanda bu Miko da gelmiş.
Anladım.
Burada Wukong Miko da olacak. Tabii Wukong Miko'yu alamadım. Kaçırdım onu.
Ha, anladım dostum.
Anladım.
Yeni ay yılı kostümlerinden abi eksiğim çok benim şu an.
Hiper şarj, Edgar'lar var. Kara melek, ışık tarayıcısı.
Abi beyaz Rico yok. Beyaz Bling Rico. Bir de Godzilla Buzz'ın şey siyahı yok abi.
Grisi yok herhalde.
Evet. Abi siyah gri. Evet abi.
Aynen, siyah gri doğru diyorsun. Mortislerim var. Tamam. Devam edelim. Emojiler ne durumda? Emojilerin hepsini aldın mı?
Abi emojilerin hepsini almadım. Ben bazen abi kendim yayındayken de abi alıyordum emojileri.
Ha.
Yani çok gereksiz buldum abi.
Şu an mesela alsan heh,
Niye almadım? Ben sana evet.
mesela şu an almak istesen alabilirsin yani. Almadıklarım var çünkü, değil mi?
Evet. Evet abi ben çünkü şöyle söyleyeyim abi sana, bazı şeyleri almadım çünkü oyundaki çok karakterin abi artık ya hiper şarj ya da efsanevi kostümü çok olduğu için artık yani emojisi falan abi çok oluyor zaten kostümünden gelen.
Hı hı.
Ben de abi emojilerin sevdiğim karakterlerini aldım sadece.
Anladım. Yani her ne kadar 500 bin elmasın olsa bile alırken bekliyorsun, düşünüyorsun. Mesela bir tanesine tıkla bakayım.
Abi ben evet abi.
Satın al çıkacak mı?
Abi çıkacak tabii ki. Ben hatta direkt destansıdan abi alalım.
Tamam, bir tane destansı al mesela bu videoya özel.
Çünkü
Ne olabilir artık?
alalım abi. Bu emzi alalım abi. Elmas bak abi.
Al bakalım harbiden. <laughs> 39 taş.
Alalım abi. Elmas da alalım.
Abi çok iyi.
Alalım abi. Elmas gitti abi.
Elmas azalıyor aynen. Yani şu an bu da çok güzel.
Bunu alalım abi. Bu Piper. Piper güzel abi. Piper'ı alalım.
<laughs> Çok güzel. Teşekkür ederim videoda aldığın için.
Başka abi ne demek abi?
Bonnie de güzel mesela. Bonnie Kalp var yukarıda.
Bonnie Kalp abi. Bonnie Kalp'i de alalım. Şu.
Aynen.
Bu güzel.
Aa çok iyi. Gerçekten on numara. <laughs> Harika. Ya ne güzel bir şey.
Blink de abi.
Sanki bunda mücadele.
Blink abi benim yayın ben yayın yapıyorum abi, bana diyorlar bir şey al diyor. Kostüm al diyor. Kostüm alamıyorum ki diyorum kostüm. O da bana diyor ki sen niye oynuyor.
Kostümü yok. Aynen öyle. Şuraya bak.
Abi
590 bin ya. Şaka gibi gerçekten. <laughs>
abi alabileceğim kostüm yok. Yayınıma insanlar giriyor Nus yazıyor abi. Ben ne yapayım yayınımda?
Aynen doğru. Nus yazıyor. Senin TikTok hesabın var. Ben açıklamaya koyarım TikTok hesabını. Oradan da takip ederler seni.
Evet. Evet abi. Olur abi teşekkür ederim.
Ne demek dostum? Aynen. TikTok'ta yayın açıyorsun. Hesabını gösteriyorsun. Emoji alıyorsun.
Abi oyun oynuyorum insanlarla. Dostluk savaşı kuruyoruz abi. Mini game oynuyoruz.
He. Anladım anladım. Çok güzel. Peki başka şu diğer gümüş kostümlerini falan da bir göstersene. Yayındakiler, videodakiler de bir görsün.
Evet. Gösterelim abi. Gümüş kostümlerim hepsi var. Yeni gelecek Brawl Talk'ta abi. En çok istediğim şu an altın kostüm abi Shade karakteri var ya, onun da altını gelecek, onu direkt alacağım abi. Yani ama hepsini alacağım abi.
Şeyde alacaksın tabii.
Şimdi şey olsun abi. Hepsini alayım.
Hiç yoktan bu düzen bozulmasın.
Altında full.
Evet abi, düzeni bozulmasın.
Tabii canım, bu yani Türkiye'de bütün altın kostümleri olan ya belki iki tane belki üç tane var bilmediklerimiz. Ben bütün altın kostümlere sahip kimse bilmiyorum Türkiye'de. Şu an videoyu da izleyen ilk defa görecekler bütün altın kostümleri olan bir Türk oyuncuyu. Ben ilk defa gördüm ve kesinlikle sen bizim bu yayındaki mesela bugün bir sıkıntı olmasa bir kostüm vs yayını yaparız. Ben seni özellikle çağırırım, gelirsin. Mesela burada mesela Ender olarak söyleyeyim ben sana altın karakterlerden.
Olur abi.
Mesela altın sütü, altın Williv, altın Squeak, Surge. Mesela az daha yukarı çık mesela.
Abi ben ben abi mesela altın beri var abi.
Onlar Ender mesela. Bayağı kişi de yoktur.
Altın moy var. Kimse de görmediğim kostüm abi mesela.
Altın Beri de ben de görmedim.
Ya. Abi Larry ve Lori hiç görmedim abi ben mesela.
Ben de gördüğümü hatırlamıyorum. Kenji Corves'te vardı. Larry belki Tail'de olabilir. Gray var mesela. O da bayağı ender. Jim var. Daryl var. Chuck var. Carl var. Çok iyi ya gerçekten. <laughs> Onları. Bu arada arkadaşlar açıklamada bulunan hesap.com.tr sitesine giderek burada Brawl Stars oyununda indirimli ürünler alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık Brawl Pass'te satılıyor. 268 liraya PES alabilir. 383 liraya Brawl Pass Plus, 33 elmas 76 lira. Satın al dedikten sonra ürünümü 3 dakika içerisinde alıyorum. Bu şekilde arkadaşınıza da bu almış olduğunuz kodu vererek onun da kendi hesabına ürün almasını sağlayabilirsiniz. Peki bunları bir günde mi aldın bütün altın kostümleri? Mesela sana çıktı elmas, o gün aldın mı?
Abi abi yok. Ben abi elmas çıktı. Ben direkt gittim abi, katalogdaki kostümlerin hepsini aldım abi.
Vay be.
İşte katalogdaki kostümleri aldıktan sonra abi sonra düşündüm abi, böyle insanlarda falan altın kostüm var. Ben daha hiç altın kostüm almadım.
Evet.
Bro abi gelen altınlarla falan sadece şey yaptım. Gittim abi karakter falan fullledim yani. İlk karakterleri abi fullledim. Daha sonra işte düşündüm abi, baktım öyle gelen geçenin altın kostümü var. Bana da diyorlar sen altınları niye almadın diye.
Evet.
Abi ben de sonra gittim işte altın teklifleri aldım abi. Bel önermişsin abi, beli de alalım.
Aynen.
Abi işte altın teklifleri falan şey oldu. Gittim abi bu sefer altın tekliflerini aldım. Bu sefer abi daha karakter fullemeye bile yetmeyince abi elmasımın %80 bir kısmı abi yani şeye gitti.
He.
Buradaki elmaslara gitti abi.
Ha, buradan istediğin kadar alabiliyorsun zaten.
Evet abi, buradan istediğimiz kadar alabiliyoruz elmas.
Doğru, doğru.
İstersen abi yeniyle alayım abi altın ama ya, şu an çok var abi ama sen bilirsin. İstersen alayım.
Bir tane 30 taşa 300 altın al mesela. 30 taşa.
Alalım abi, alalım abi. Ben abi çok abi altın var ya, ben altın abi çok aldım ama ben niye aldım?
Abi çok iyi ya.
Gelecekte de şey yaparız diye aldım.
Tabii tabii, iyi yaptın, iyi yaptın. Teklif gelince de zaten taşla her şeyi alırsın. Bir de maç oynayalım seninle istersen.
Evet.
Çift hesaplaşma altın kostümlerle.
Olur abi. Abi evet abi olur ama ben bilgisayarda oynuyorum abi.
Ben de
Ben şu an bilgisayarda normalde çok oynamıyorum.
hiç önemli değil.
Bizim
Rahat takıl, rahat takıl. Hiç hiç sıkıntı yok. O önemli olan maç girmek.
evet abi,
Sana da altın bel önerdim.
Anladım abi.
Altın bel de güzel. Çoğu kişi de yok. Ben de altın tik aldım.
Olur abi.
Hatta altın grom da alabilirim ben ya.
Abi yayında görüyorum abi.
Altın grom alayım.
Yayında mesela altın gram çekilince iş bitiyor abi.
Aynen. Aynen aynen aynen. Gerçekten çok yani hesabın çok ender yani söyleyeyim. Çok değerli ya. Çok değerli bir hesabın var gerçekten.
Teşekkür ederim abi.
Ya bu videonun altına da bir yorum atarsın düşüncelerini. İlk başta sen atarsın ve sana da bir sürü yorum gelir büyük ihtimal bu şeyle alakalı. Neler düşünüyorsun falan diye.
Gel, evet abi.
Aynen. Çünkü insanların çok gördüğü bir hesap değil. Görüyorlar internette şurada burada da. Hani özellikle böyle bir Türk olarak bir videoda böyle ilk defa görecekler diye düşünüyorum. Yani harbiden gayet güzel.
Abi ben de ben de öyle tahmin ediyorum abi.
Herkes kendine çıkmasını ister.
Ben de öyle tahmin ediyorum da ben bilgisayarda oynayamıyorum bile adam akıllı ya. Mesela Adonis falan nasıl oynuyor abi?
Anladım anladım. O Adonis onda bir insanüstü yetenek var. O bilgisayarda harbi çok iyi oynuyor.
Abi öyle ya. Adonis falan abi çok iyi oynuyor. Ben oynayamıyorum bilgisayardan.
Aa bak yine pusu yapmış. Yine pusu yapmış eşek. Lan çok az canı kaldı.
Abi şu Molly, Oli çok çok kötü karakter abi ya. Vallahi var ya ultisine bir şey ulti atınca bir şey yapamıyorsun abi.
Evet ya. Aynen aynen öyle. Aynen. Aa şu an peşimize geliyorlar.
Bak abi bak bir üstüme uçarsa direkt öldürecek abi beni mesela.
Evet evet. Ben de şimdi geliyorum. Süperim var aynen.
Oynayalım abi bir dakika. Şimdi oradan abi dikkat et içimize girmesin o. Alt, abi şu ultisi var ya.
Çok iyi abi. Almayı başardık.
Eyvallah abi bir dakika.
Harika.
Ben abi uzun zaman sonra bilgisayardan oynuyorum abi.
Durumumuz iyi.
Ben kötü oynuyorum bilgisayardan şu an.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O Piper ölecek.
Hemen
Aa kaçtı. Son anda kaçtı. Sana doğru geliyorum ben de ama sana... Oo sana Gray atladı.
abi <laughs> öldüm ya.
He.
Öldü. Ulti attı abi ulti attı. Ben de bir şey yapamadım.
Aynen.
Sıkışmıştım abi orada.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oli yukarıda. Bu adam inşallah bana doğru gelmez.
Aa abi Pearl aldı onu abi. O takım bitti galiba. Bir dakika ben şu yükleri alayım.
Al bakalım. Ben de şunu kesersem çok güzel olabilir. Harika. Hadi oğlum alacağız.
Yükleri getirdim de abi şu an.
Oo çok iyi atış. Ben de şöyle içeri atlayayım.
Abi öldüm ben ya sanki. Öldüm abi. Abi ben <laughs> kaldım abi şurada. Şu an çıkamam buradan da.
Aa, aa son anda ya. Az kalsın üçüncü oluyorduk.
Olsun abi.
Güzel maçtı, güzel maçtı. Gayet güzel maçtı.
Evet abi.
Valla dostum hesabını çok beğendim. Hesabın çok güzel. Videoyu izleyenler bayağı bir kıskanmıştır senin bu kadar elmasın olduğunu falan. Şöyle tekrar bir gösterdim hesabını.
Abi yani şöyle söyleyeyim abi sana yani kim istiyorsa valla 10 katını ona versin diyeyim abi.
Heh,
Ben yayınlarımda da bunu
İnşallah.
Eyvallah dostum. Başka bu hesabında gösterecek olduğun bir şey var mıdır? Ne gösterebilecek olduğunu ne gösterebilirsin bilmiyorum.
Abi gösterebileceğim ne var abi? Ben sana ne gösterebilirim? Ender kostümlerim abi var. Mesela ilk yani paraya kıyıp da abi 50 lira gibi bir şey verdiğim mücadeleci koltuk falan abi.
Heh, o çok çok iyi.
Ender kostümüm var abi benim yine. Böyle bir o eski bro pesler olsun.
Çok iyi. Çok iyi.
Yine var abi.
Tüccar Gale var mı? Kötü Colette, Tüccar Gale o zamanlardaki.
Abi kötü koletim var. Tüccar Gale'im yok abi.
He, anladım.
Kötü koleti de göstereyim abi sana. En sevdiğim kolet kostümü abi.
Aa, doğru, bu bayağı bayağı güzel gerçekten.
Kötü kolet evet.
Valla dostum, videoma geldiğin için teşekkür ederim. TikTok'unu açıklamaya koyacağım. Mutlaka takip edersiniz arkadaşı. Zaman ayırdığın için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Videona konuk ettiğin için ben çok teşekkür ederim abi.
Ne demek dostum, çok sağ ol. Videoyu değerli izleyen arkadaşlar, sizler de videoyu beğenirseniz yorum atarsanız çok iyi olur. Çünkü önemli bir video. Ben de bayağı bir heyecanlandım bu videoyu çekmeden önce. Çünkü kostümlere, hesaplara değer veren biriyim YouTuber olarak ve olabildiğince insanların profillerini incelemekten keyif alıyorum. Ve güzel bir profil incelemiş olduk bu yayında, bu videoda. Güzel oldu bizim için. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.